Süleymanpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı günler diliyorum. Yenileme yaptık. Çok ciddi anlamda yolda özellikle TESKİ'nin kazılarından dolayı bu caddemiz artık yürünemez haldeydi. Araçlar çok ciddi sıkıntı yaşıyordu. Hamdolsun yarısını bitirdik. İnşallah yarın gece itibariyle tamamını bitirip pazar günü de trafiğe komple açmış olmak istiyoruz. Bakalım göreceğiz TESKİ ne kadar bize müsaade edecek bu yolu düzgün bir şekilde kullanmamıza. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda da paylaşmıştım. TESKİ'de bir Turan Toprak diye bir genel müdür atandı. O arkadaş bu şehrin bütün yollarını kazmak için atanan bir genel müdür olarak görüyoruz. Girdiğimiz bütün yolları, yaptığımız bütün yolları TESKİ arkamızdan geldi kazdı. İşte burada da kazı esnasında birçok patlak olduğunu gördük. En azından çağırdığımızda gelip yaptılar. Şimdi hakkını da yemeyelim. Ama ve lakin nasıl yaptılar bilmiyorum. Onu da söylemem gerekiyor. Çünkü Turan Toprak'ın başında olduğu TESKİ Genel Müdürlüğü aynı patlağa 4 defa gitmedikleri sürece o iş olmuyor. Yani bir patlağa 4 defa para ödemek gibi bir hastalığı var sağ olsun Sayın Genel Müdürüm. İnşallah buradaki caddemizi de bozmazlar. Çalışanlarından bahsetmiyorum. Çalışanları biraz gönül koyuyormuş. Sakın arkadaşlar siz üzerinize almayın. Ben işi bilmeyen genel müdür ve genel müdür yardımcılarıyla benim sıkıntım var. Biliyorum size bu konuda da çok ciddi zulümler ediyorlar. İşi bilmeyen adamdan bir şey öğrenmek, bir şeyi anlatması çok zor. Bir adam işi bilmiyorsa size ne öğretebilir? O yüzden sakın üzerinize siz almayın. Hepinizi ben yürekten seviyorum. Allah için emek veriyorsunuz. Ama baştaki idareci işi bilmeyince yapacağınız sizin de çok fazla bir şey yok. Onlar da taşeronlara bir şekilde bu işi sürekli pas ederek bizim kaynaklarımızı aktarma derdindeler. Allah hidayet versin diyorum. Kendinize iyi bakın.